Arkadaşlar hepinize merhaba. Ülkemizde yaşayan yabancı öğrencilere yönelik hazırlanan Uyum İçin Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Hadi gelin hep beraber bugün neler öğreneceğimize bir bakalım. Bugün sizlerle beraber nezaket ve kutlama bildiren ifadeler, nezaket ve kutlama bildiren ifadeler nelermiş bunları öğreneceğiz. İlk olarak bir metinle başlayacağız. Bu metinde dikkat etmenizi istediğim bir şey var. O da şu. Bir akşam yemeği metnimiz var. Burada nezaket ifadeleri günlük hayatımızda kullandığımız nezaket ifadeleri nelerdir? Sizin de bir görmenizi ve bunun üzerine düşünmenizi istiyorum. Örneğin çocuk diyor ki, baba salata çok güzel olmuş. Eline sağlık. Eline sağlık. Babası da afiyet olsun oğlum cevabını verdi. Burada ne var? Afiyet olsun. Bir diğer çocuk da annem de yemeği çok lezzetli yapmış. Ellerine sağlık. Annem de yemeği çok lezzetli yapmış. Ellerine sağlık ifadesini kullandı burada. Annesi de afiyet olsun kızım diye cevap verdi. Şimdi burada kırmızı renkli olanlar her biri birer nezaket ifadesi. Günlük hayatımızda kullandığımız nezaket ifadeleri. Buna bir örnek vermek gerekirse örneğin sınıfınızda kaleminiz yanınızda değil, bir arkadaşınızdan kalem istediniz. Kalemi aldınız, fazla kalemini aldınız ve teşekkür ederim dediniz. O da size rica ederim diye cevap verdi. Veya dolmuşa bindiniz, dolmuşta gidiyorsunuz. Dolmuş şoförüne parayı uzattınız, aldı, para üstünüzü aldınız. Sonrasında teşekkür ederim dediniz. O da rica ederim veya iyi yolculuklar dilerim gibi nezaket ifadelerini günlük hayatımızda hep kullanıyoruz ve kullanacağız. Şimdi bakalım bunlar neler olabilir? İlk olarak yemek yiyen birisine ne diyoruz? Afiyet olsun. Afiyet olsun. İkinci resimde hasta olan birisine, hasta olan bir akrabamız olabilir, eşimiz, dostumuz, büyüğümüz olabilir veya arkadaşımız olabilir. Ziyarete gittiğimizde nasıl bir ifade kullanacağız hasta olan birisine? Nezaket ifadesi. Geçmiş olsun. Aşağıdaki resimde ne var? Çocuklarına hediye alan bir baba var ve mutlu olan çocukları görüyorsunuz. Çocuklar babalarına ne diyecekler? Teşekkür ederim. Afiyet olsun, geçmiş olsun ve teşekkür ederim. Bunların hepsi birer nezaket ifadesi. Devam edelim. Günlük hayatımızdaki her şeye aslında bir nezaket ifadesiyle cevap veriyoruz değil mi? Örneğin burada hapşuran bir insan var. Buna ne diyoruz hapşuran insanlara? Çok yaşa. Çok yaşa.
Bu aslında bir iyi niyet cümlesi. Nezaket cümleleri de zaten birer iyi niyet cümleleri düşündüğümüz zaman. Burada bir hata yaptığınızı düşünün. Birisini üzdüğünüzü, kırdığınızı bilmeden yanlış bir hareket yaptığınız zaman insanlara ne diyorsunuz? Özür dilerim. Özür dilerim ifadesini kullanıyoruz. Aşağıda yemek yapan birisi var ve onun yemeğini yiyen bir başka kişi var. Bu kişiye ne diyecek? Yemeğini beğendiyse hmm diyecek. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok yaşa. Özür dilerim ve eline sağlık. Bunların hepsi birer nezaket ifadesi. Şimdi devam edelim. Burada resme baktığımız zaman ne görüyoruz? Okula giden bir çocuk ve annesiyle vedalaşıyor, değil mi? Ne diyor anne çocuğa? Güle güle, iyi dersler. Güle güle, iyi dersler nezaket ifadelerini kullanıyor. Bir alt resimde ne var? Kardeşini uyandıran bir çocuk var. Günaydın, iyi sabahlar diyoruz, değil mi? Sabah uyandığımızda ailemizdeki kişilere, kardeşlerimize, annemize, babamıza, her kimse günaydın diyoruz. Peki akşam okuldan döndüm, eve geldim, zili çaldım ve bana kapıyı açtılar. Yine ailemizden herhangi birisi bana kapıyı açtı. Ne diyor bana? Hoş geldin diyor. Ben ne diyorum? Hoş bulduk. Karşılıklı bir nezaket ifadesi kullanıyoruz. Gördünüz mü? Hoş geldin, hoş bulduk. Şimdi bir tekrar edelim. Güle güle, iyi dersler. Günaydın, iyi sabahlar. Hoş geldin, hoş bulduk. Bunların hepsi birer nezaket ifadesi. Şimdi 5 tane farklı durumumuz var. Bu 5 farklı duruma acaba ne diyeceğiz? Bakalım ne diyeceğiz? Örneğin grip oldum, sürekli hapşırıyorum diyen birisi var. Biz az önce hapşırmaya karşılık ne demiştik? Bir bakın isterseniz 5 tane de cevabımız var. Ne olacak? Grip oldum, sürekli hapşırıyorum diyen birisine çok yaşa veya sağlıklı yaşa nezaket ifadelerini kullanabiliriz. Çok yaşa, sağlıklı yaşa. İkinci durumumuza bakalım. Dişim çok ağrıyor dedi bir arkadaşımız. Dişim çok ağrıyor. Dişi ağrıyan kişiye veya herhangi bir hastalığı olan birisine ne deriz? Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Bakın, dişim çok ağrıyor, ağrıyor diyen birisine ne cevap verdik? Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Bu ifadeleri tüm hastalıklar için de kullanabiliriz. Herhangi bir rahatsızlığı olan, hastalığı olan birisi için de geçmiş olsun, Allah şifa versin ifadelerini kullanabiliriz. Üçüncü durumumuzda anne yemek çok lezzetli olmuş.
Annesinin yemeğini çok beğendiğini söyleyen birisi var burada. Anne, yemek çok lezzetli olmuş. Ne demiştik biz? Yemeği yapan kişiye teşekkür anlamında ne diyorduk biz? Bir nezaket ifadesi olarak afiyet olsun diyoruz değil mi? Veya ne diyeceğiz başka? Bu çocuk başka ne diyebilir? Annesinin yemeğini beğenen kişi ellerine sağlık diyebilir. Değil mi? O kişi de afiyet olsun diye cevap vermiş. Dördüncü durumumuzda bugün saçlarımı kestirdim. Bugün saçlarımı kestirdim diyen birisi var. Buna ne cevap vereceğiz? Günlük hayatta kullandığımız bir nezaket ifadesi olarak ne diyeceğiz? Saatler olsun. Bugün saçlarımı kestirdim. Saatler olsun. Son durumumuzda Mert kitaba yanlışlıkla su dökmüş. Mert kitaba yanlışlıkla su döktü. İstemeden yaptığımız bir duruma karşılık karşımızdaki kişi bundan eğer bir zarar gördüyse ne diyeceğiz buna biz? Nasıl bir ifade kullanacaktık? Özür dilerim, kusura bakma. Bir hata yaptığımızda karşımızdaki kişiye ne diyoruz? Özür dilerim, kusura bakma. Evet, devam edelim. Şimdi Yusuf ve İbrahim'in otobüs durağındaki konuşmaları neymiş? Bir buna bakalım. Yusuf diyor ki, affedersiniz, rahatsız ediyorum. İbrahim de rica ederim, buyurun diye cevap veriyor. Yusuf, otobüs buradan saat kaçta geçiyor biliyor musunuz? İbrahim, otobüsün gelmesine 15 dakika var. Yusuf, teşekkür ederim diye bir cevap veriyor. Yani bir nezaket ifadesiyle cevap veriyor. İbrahim de iyi yolculuklar dilerim diyerek başka bir nezaket ifadesiyle cevap verdi. Yusuf da son olarak ben de size iyi yolculuklar dilerim diye başka bir nezaket ifadesiyle karşılıklı iki kişinin konuşmasındaki ifadeleri de tespit etmiş olduk. Devam edelim. Burada da bir sinema bilet gişesi var. Mustafa ve biletçi arasında bir diyalog geçecek. Bakalım neymiş? Mustafa, filme 2 bilet alabilir miyim? Filme 2 bilet alabilir miyim? Biletçi, kusura bakmayın, anlamadım. Lütfen tekrar söyler misiniz? Önemli değil. Filme 2 bilet istiyorum. Bakın burada bir nezaket ifademiz var. Önemli değil. Burada da var. Kusura bakmayın veya lütfen tekrar söyler misiniz? Lütfen ifadesi var. Biletçi, tabii ki hemen veriyorum. Sağ olun. Bakın tabii ki sağ olun. Devam ediyoruz. Buyurun biletiniz. İyi seyirler. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Son olarak. Birçok nezaket ifadesinin içinde olan bir metin var burada. Tekrar okuyayım ben. Dikkatlice dinleyin lütfen siz de. Filme 2 bilet alabilir miyim?
Kusura bakmayın, anlamadım. Lütfen tekrar söyler misiniz? Önemli değil. Filme 2 bilet istiyorum. Tabii ki. Hemen veriyorum. Sağ olun. Buyurun biletiniz. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Sinema diyalogumuzdan sonra hasta olan bir çocuk ve bu çocukla arkadaşın arasında geçen diyaloğa bakacağız. Buradaki ifademiz ne? Geçmiş olsun. Kadir ve Emre arasındaki diyalog. Kadir, merhaba. Merhaba. Nasılsın Emre? İyi değilim. Biraz hastayım. Karnım ağrıyor. Doktora gittin mi? Şimdi gidiyorum Kadir. Geçmiş olsun. Yardıma ihtiyacın var mı? Yardıma ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi buradaki nezaket ifadelerine bir bakalım. Ne diyor? Geçmiş olsun ifadesini kullanıyor değil mi? O da teşekkür ederim, çok sağ ol ifadelerini kullanıyor. Devam edelim. Yeni işe başlayan birisi var burada. Bir adam yeni bir işe başlamış. İlk günü masasını düzenliyor. Bu kişiye biz nasıl ifadeler söyleyeceğiz? Nasıl nezaket ifadeleri kullanacağız? Yeni işe başlamasıyla alakalı olarak. Bir bakalım. İlk olarak yeni işe başlayan birisini tebrik edebiliriz. Tebrik ederim ifadesini kullanabiliriz. Yeni işe başlayan birisine hayırlı olsun diyebiliriz. Değil mi? Tebrik ederim, hayırlı olsun. Ve başarılar dilerim. Yani yeni işe başlayan bir kişiye yeni işinde başarılar dileyebiliriz. Neymiş bunlar? Tekrar bakalım. Yeni işe başlayan birisine tebrik ederim, hayırlı olsun ve başarılar dilerim ifadelerini kullanabiliriz. Peki burada gördüğümüz gibi doğum günü olan birisine, burada çocuk diyor ki bugün benim doğum günüm. Doğum günü olan birisine, doğum günün bugün olan birisine nasıl bir ifade kullanabiliriz? Neler diyebiliriz? Bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Doğum gününü kutlarız değil mi? Doğum günün kutlu olsun. Veya iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Veya yeni yaşında mutluluklar dilerim. Yeni yaşında mutluluklar dilerim ifadelerini kullanabiliriz. Neymiş doğum günü olan birisine kullanacağımız nezaket ifadeleri? Doğum günün kutlu olsun, iyi ki doğdun, yeni yaşında mutluluklar dilerim. Devam edelim. Örneğin şöyle bir örnekle başlayalım. Bayramda dedenizin ve büyük annenizin yanına gittiniz. Orada onlarla güzel bir zaman geçirdiniz ve son olarak da ayrılıyorsunuz veya yanlarına gidiyorsunuz. Fark etmez, durumlar benzer. Şehir dışına giden birisine ne diyebiliriz?
İyi yolculuklar. Bakın burada el sallayarak iyi yolculuklar diliyorlar. İyi yolculuklar. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Bu ne anlama geliyor yolunuz açık olsun? Bir düşünün bakalım. Burada arabaya binip yolculuk yapacak bir aile var değil mi? Yolunuz açık olsun. Rahat rahat ve huzurlu bir şekilde gideceğiniz yere varın anlamında bir ifade. İyi yolculuklar, yolunuz açık olsun. Güle güle gidin. Gördüğünüz gibi güle güle gidin. Neymiş? Şehir dışına giden, gidildiği durumlardaki nezaket ifadeleri. İyi yolculuklar, yolunuz açık olsun, güle güle gidin. Ve son olarak da hayırlı yolculuklar diyebiliriz değil mi? Hayırlı yolculuklar. Bugün bayram. Örneğin bakın burada ne var? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı var. Aşağıda da ne var? Bir Kurban Bayramı resmimiz var. Her ikisi de bayram değil mi? Peki biz bu bayram ifadelerinde, bayramlarda nasıl nezaket ifadeleri kullanıyoruz? Bayramınız kutlu olsun. Değil mi? Aile büyüklerimizi arıyoruz, bayramlarını kutluyoruz. Başka ne olabilir? Bayramınız mübarek olsun kullanılabilir. Veya nice güzel bayramlara. Nice birlikte bayramlara. Birlikte nice güzel bayramlara. Bunlar tabii çoğaltılabilir. Örnek olarak ifadeler bunlar. Nezaket ifadeleri, bayramlarda kullanılanları bir tekrar edelim. Bayramınız kutlu olsun, bayramınız mübarek olsun ve nice güzel bayramlara dedik. Peki bize misafir geldiğinde birisi, bir arkadaşımız, akrabamız, yakınımız bize misafirliğe geldiğinde nasıl ifadeler kullanacağız bir bakalım. Hoş geldin, iyi ki geldin ve ayaklarına sağlık. Şimdi bu ifadeleri ne zaman kullanıyormuşuz? Birisine misafir olarak gittiğimizde onlar bize kullanıyor veya bize misafir geldiğinde biz onlara kullanıyoruz. Fark etmiyor. Sonuçta nezaket ifadeleri karşılıklı kullanılan ifadeler. Bunlar nelermiş? Hoş geldin, iyi ki geldin, ayaklarına sağlık. Şimdi bir bayram metnimiz var. Bir bayram kutlaması olacak. Bakalım Mert ve Elif'in arasında geçen diyaloğa bir bakalım. Alo, merhaba Mert, nasılsın? Merhaba Elif, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ramazan bayramın mübarek olsun. Sağ ol Elif. Senin de bayramın kutlu olsun. Nice bayramlara inşallah. İnşallah hep beraber.
Hoşça kal, görüşürüz. Şimdi Mert ve Elif'in arasında bir karşılıklı bir bayram kutlaması metni var burada. Değil mi? Şimdi bu bayram kutlaması metninde hangi nezaket ifadeleri kullanılmış bir bakalım. Neler var? Teşekkür ederim. Ramazan bayramını kutluyor. Ramazan bayramın mübarek olsun ifadesi var. O da diyor ki senin de bayramın kutlu olsun ifadesi var. Nice bayramlara ifadesi var. O da inşallah hep beraber diye cevap veriyor ve hoşça kal, görüşürüz. Bunları kullandılar. Devam edelim. Şimdi gelin hep beraber bir metin oluşturalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada kutularımız var, balonlarımız var. Ortasında esas konumuz var. Buradaki tüm balonun içerisindeki kelimeler esas konumuza bağlı. Konumuz ne? Yeni iş. Yeni işle alakalı nezaket ifadeleri nelermiş bir bakalım. Arkadaş, tebrik ederiz. Çiçek, başarılar dileriz. Not, hayırlı olsun. Şimdi yeni işle alakalı bir metin oluşturacağız. Ve bu metni oluştururken bu ifadeleri kullanacağız. Bunun içerisinde nezaket ifadelerini de kullanacağız tabii ki. Bu ifadelerle bir yeni iş metni oluşturacağız. Bakalım neymiş? Bugün yeni bir işe başladım. Arkadaşlarım bana bir çiçek gönderdi. Çiçeğin üzerinde bir not vardı. Bu notta hayırlı olsun, yeni işini tebrik eder, başarılar dileriz yazıyordu. Şimdi bakıyorum, buradaki kelimelerden bir yeni iş kutlaması metni oluşturabildik mi? Yeni bir iş. Tamam. Arkadaşlar, evet. Çiçek kullandık. Bir not var demiştik. Ve bu notta da hayırlı olsun ifadesi vardı. Tebrik ifadesi ve başarılar dileriz ifadeleri vardı. Yani buradaki tüm kelimelerimizi kullanarak yeni bir iş teklifi, yeni bir iş tebriği metni yazmış olduk, değil mi? Son kez bir tekrar edeyim. Lütfen dikkatlice dinleyin. Bugün yeni bir işe başladım. Arkadaşlarım bana bir çiçek gönderdi. Çiçeğin üzerinde bir not vardı. Bu notta hayırlı olsun, yeni işini tebrik eder, başarılar dileriz yazıyordu. Devam edelim. Şimdi burada da başka bir metnimiz var. Can ve Hakan arasında geçen bir diyalog. Başlığımız gözün aydın. Acaba ne için gözün aydın demişler? Bir bakalım. Hakan, bugün Kerem ile tiyatroya gideceğiz. Sen de gelir misin?
Davetin için teşekkürler Can ama gelemem. Biliyorsun kardeşim yurt dışında yaşıyor. Dün aradı, Türkiye'ye geleceğim. Yarın saat 19'da beni havaalanından alır mısın dedi. Ben de tabii ki alırım dedim. Gözün aydın Hakan, çok sevindim. Sağ ol, kardeşimi almak için saat 12'de yola çıkacağım. Bu yüzden tiyatroya gelemem. Size iyi eğlenceler. Rica ederim Hakan, sana da iyi yolculuklar dilerim. Teşekkür ederim. Kerem'e selam söyle. Şimdi gözün aydın ifadesini biz ne için kullanıyormuşuz? Bir düşünün. Can Hakan'a gözün aydın Hakan, çok sevindim dedi. Bunu ne için dedi? Hakan'ın yurt dışından kardeşi Türkiye'ye gelecekmiş. Yani uzaktan bir yakınımız geldiği zaman, uzun süre görmediğimiz bir yakınımız geldiği zaman biz ne diyormuşuz? Gözün aydın. Bunu birçok farklı durumda da kullanabiliriz. İstediğimiz bir şeyin olması, çok istediğimiz bir şeyin gerçekleştiği zaman da, çok istediğimiz bir şey gerçekleştiği zaman da biz gözün aydın nezaket ifadesini kullanıyoruz. Bir tekrar edelim. Hakan, bugün Kerem ile tiyatroya gideceğiz. Sen de gelir misin? Davetin için teşekkürler Can ama gelemem. Biliyorsun kardeşim yurt dışında yaşıyor. Dün aradı. Türkiye'ye geleceğim. Yarın saat 19'da beni havaalanından alır mısın? Dedi. Ben de tabii ki alırım dedim. Gözün aydın Hakan, çok sevindim. Sağ ol, kardeşimi almak için saat 12'de yola çıkacağım. Bu yüzden tiyatroya gelemem. Size iyi eğlenceler. Rica ederim Hakan, sana da iyi yolculuklar dilerim. Teşekkür ederim. Kerem'e selam söyle. Şimdi bu metnimizle alakalı sorularımız var. Bunları hep beraber cevaplayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Can Hakan'ı nereye davet etti? Can Hakan'ı nereye davet etmişti bir düşünün. Can Hakan'ı tiyatroya davet etmişti değil mi? İkinci sorumuz, yarın yurt dışından kim gelecek? Hakan'ın bir yakını mı gelecekti? Evet, yarın yurt dışından Hakan'ın kardeşi gelecek. Üçüncü sorumuz, Hakan İstanbul'a gitmek için kaçta yola çıkacak? Hakan tiyatroya katılamıyordu. Çünkü kardeşinin yurt dışından geleceğini söylemişti ve İstanbul'a gitmek için saat kaçta yola çıkacaktı? Hakan İstanbul'a gitmek için saat 12'de yola çıkacak. Devam edelim sorularımıza. Hakan Can'ın davetine ne cevap verdi?
Hakan, davetin için teşekkürler ifadesini kullandı. Ama gelemem diye cevap verdi. Hakan, Can'a davetin için teşekkürler ama gelemem diye cevap verdi. İkinci sorumuza bakalım. Hakan'ın kardeşi gelecek. Bunu duyan Can ne dedi? Can, gözün aydın Hakan, çok sevindim dedi. Hakan'ın kardeşi geleceğini duyduğu zaman Can ne demişti? Gözün aydın Hakan, çok sevindim dedi. Üçüncü sorumuz, Hakan kardeşini almak için yola çıkacak. Can ona ne dedi? Bakın, Hakan kardeşini almak için yola çıkacak. Can ona ne dedi? Can Hakan'a sana iyi yolculuklar dilerim dedi. Hakan kardeşini almak için saat 12'de İstanbul'a gidecekti değil mi? Can bu durumda Hakan'a ne dedi? Sana iyi yolculuklar dilerim dedi. Şimdi bir de bu metnimizi doğru yanlış çalışmasıyla sorularımızı cevaplayalım metnimize göre. İlk ile başlayalım. Can Kerem ile tiyatroya gidecek. Doğru mu? Bir düşünün bakalım. Can Kerem'le mi tiyatroya gidecek? Evet, Can Kerem ile tiyatroya gidecek. Hakan'ın kardeşi yarın gelecek. Hakan'ın kardeşi yarın mı gelecek? Hayır, Hakan'ın kardeşi bugün gelecek. Yani cevabımız yanlış. Kardeşi Hakan'ı dün aradı. Aramış mıydı kardeşi Hakan'ı? Evet, aradı ve geleceğini söyledi. Kendisini havaalanından almasını istedi. Hakan kardeşini otogardan alacak. Ne dedik? Hakan kardeşini nereden alacak? Cevap yanlış. Çünkü Hakan kardeşini havaalanından alacak. Şimdi gelin hep beraber sorularımızı cevaplayalım. Burada da farklı sorularımız var. A, B, C ve D seçeneklerimiz var. Soru da şu. Hangisi kutlama ifadesidir? A. Özür dilerim. B. Başarılarının devamını dilerim. C. Rica ederim. D seçeneği de afiyet olsun. Bunların hangisi kutlama ifadesi? Başarılarının devamını dilerim. Bunu yeni iş metnimizde konuşmuştuk değil mi? Başarılarının devamını dilerim. İkinci sorumuz, kutlama ifadelerinden hangisi bayram ile ilgilidir? Kutlama ifadelerinden hangisi bayram ile ilgilidir? A şıkkında bayramınız kutlu olsun. B şıkkında tebrik ederim. C şıkkında iyi ki doğdun ve D şıkkında da nice mutlu yıllara. Hangisi bayramla ilgili? Tabii ki A seçeneği. Bayramınız kutlu olsun. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.